Hayırlı yolculuklar.
Sağ olasın.
Merhabalar.
Merhaba.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Vallahi kömürden, kömür halkındanız.
Evet.
İşte Adıyaman'a gidiyoruz.
Hayırdır, nereye? Adıyaman'a nereye?
Vallahi bir işte şey var, taziye var, yerine gidiyoruz.
He, başınız sağ olsun. Allah sabır versin.
Sağ olasın, sağ olasın, Allah razı olsun.
Neydi? Yakınınız mı?
Vallahi yakınımız, hanımın yakınıydı.
Akraban? Ha sen hasımların mı hısımların mıydı?
Hasımlarımız işte.
Hasımların değil mi?
Hasımları hem hasımlar işte.
Ya nasıl hısımın o? Hısımların mı?
Ya şeyin hısımları, hanımın hısımları.
Tamam, hanımın ailesi senin hısımın mı hasımın mı?
Hasımım oluyor.
He?
Hasım, hasım.
Hasımların değil mi?
Tabii ya. Hasım oldu mu akraba oluyor. Hasım da işte hanımın akrabasıdır.
Öyle mi diyorsun?
Öyle he.
Hasımların.
Hasımlarım.
Hasımların.
Hasımlarım he.
Hasımların.
Hasımlarım.
Peki. Ana merhabalar.
İşte, iyi, sağ ol.
Nasılsın ana? İyi misin?
İyi.
Nereye gidiyorsun? Sen de taziyeye gidiyorsun.
Adıyaman'a gidiyor.
Peki neyin bu senin?
Çocuk.
Oğlun.
Oğlan.
Peki oğlun.
Hı.
Şimdi yenge tarafı hısımı mı hasımı mı?
<laughs> Hasım hasım gidiyor. Abi hasım.
Hasım mı? Hasım. Peki anacığım.
Ha.
Kendine iyi bak.
İyi işte.
Tamam.
Derbe terbe.
Peki. Görüşürüz anacığım.
Sağ ol, sağ ol.
Bizim köye bekleriz.
Sizin köye inşallah geleceğiz. Dur ablama da bir. Vallahi yolları kapattık. Abla merhabalar.
Merhaba.
Ya sen şimdi beyin ama neyine güvenip götürüyorsun sen şimdi akrabalarının içine?
Hı. Her şeyine güveniyorum.
Ama hasımsınız siz.
<laughs> Vallahi bilmiyorum orasını ben.
Öyle diyor. Peki şimdi isim neydi abi?
<laughs>
Raşit.
Raşit abimin annesi veya Raşit abimin akraba tarafı senin neyin?
Vallahi bilmiyorum ben orasını.
Hasımların mı hısımların mı?
<laughs> Ne olur. <laughs> Ben bilmiyorum hasım mı hısım mı bilmiyorum.
Ne olabilir sizce?
Hısım, hısım.
Hısım.
Hı hı.
Emin misin? Hısımların senin.
Eminim.
Peki öyle olsun.
<laughs> Öyle olsun.
Hadi yolunuz açık olsun.
Sağ olasın.
Sağ olasın.
Hadi.
Kömür bahçelere bekleriz.
İnşallah kömür bahçeli evlere selamlar.
Adıyaman'ın yeşil alanı ha.
Peki teşekkürler, sağ olun. Bir içten bakışına delice tutulmuşum. Esrarlı gözlerine gönülden. Şşt, gelin arkadaşlar, nereye? Çoban mısın?
Yok.
Küçük çapta 2-3 koyun kuzuyla.
Yok ya.
Seni tanıyabilir miyiz?
Adım Kemal Bereket, Çemberlitaş.
Bu kadar.
Ne yapayım?
Yarışmacı arkadaşlara bir şeyler diyor musun?
Liseye gidiyorum. Yarışmacı mı?
Evet.
Kim?
Şimdi karşı köyde davul sesi var. Orada iki yarışmacı bekliyor davul sesiyle birlikte.
Hı hı.
Birazdan onlara yöneleceğiz. Ankara stüdyosuna bağlanacağız.
Hı?
Onlar seni izlediğinde mutlaka bir şeyler gönderdiler. Dediler onda hiçbir numara yok, yarışmayı biz kazanacağız.
<laughs> Numara aşk.
Bende var dedim. Onun numarası var dedim. Hatta 0544'lü bir numara dedim.
Yok ya, teslim değil.
Ha şey, <laughs> Turkcell mi?
Türkse.
<laughs> Peki şimdi okula gidiyorsun.
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Lise 1.
Lise? Lise 1. Hangi okula?
Rekabet grubu.
Rekabet grubu.
Hı hı.
Peki arkadaşlarınla rekabet içerisinde misin?
Evet.
Şimdi sen bunları nereye götürüyorsun?
Bunlar bizim bir akraba tarlasında ağaç bu diyor.
He.
Bir de götüreceğiz, otlansınlar. Biraz daha yaprak yapalım.
O ne?
Bu torba bilmiyorum.
Ne var torbada?
İçinde eşyalar var. Çocuklar için bir şeyler almıştım.
Çocuklar için bir şeyler aldın.
Hı hı.
Yani şimdi gel harbi ol. İçinde senin de payın var mı yok mu?
Yok. Ben oruç tutuyorum.
Ya şimdi evdekiler izleyecek diye buraları atarım ben.
Yok, oruç tutuyorum ben.
Gel bakayım, hepsini siz mi yiyeceksiniz şimdi? Doğru söyle.
Evet.
Lan etin ne ki butun ne olsun senin? He? Şimdi üçe böleceksiniz değil mi?
Evet.
İki.
Biri onu <laughs> bir bak.
Üçü böyle.
Ya boşuna dememişler. Çocuktan al haberi. Adın ne senin?
Mücahit.
Mücahit. Buradan seni izleyen akrabalarına, arkadaşlarına bir şey diyor musun?
Evet.
Ne diyorsun?
Sevgili arkadaşlarım, gözlerinizden öperim.
Gözlerinden öpüyorsun. Peki ben de senin ellerinden öperim. Olur mu?
Evet.
He?
Evet.
Olur, ver öpeyim ya.
Yok.
Gel bakayım. Şimdi Kemal, Mücahit ve Mehmet üçü gezmeye gidiyor.
Mehmet.
Peki sen okula gidiyor musun? Seni bir tanıyalım.
Evet.
Kaça gidiyorsun?
4'e.
4'e. Arkadaşlarına bir şey söylüyor musun?
Evet.
Ne diyorsun?
Gözünüzden öperim.
Sen de gözlerinden öpüyorsun.
Evet.
Peki Mehmet, sizin köy yerinde oyuncağınız ne? Sen arkadaşlarınla ne oynuyorsun?
Maç. Başka bir şey yok.
Maç oynuyoruz. Başka bir şey.
Başka yani köy yerindeki çocuklar neylerle oynarlar? Yani sizin oyuncaklarınız taş, toprak, çamurdan mı bir şeyler yapıyorsunuz?
Hayır.
Neyden yapıyorsunuz?
Eşeklerimizle oynuyoruz.
Eşeklerle oynuyorsun.
Geziyoruz.
O, hepsi o mu?
Evet.
Peki hadi kendine iyi bak. Ya hayırdır böyle bir kara kaçan, bir de afacan. Nereye böyle?
Vallahi toprak çekmeye gideceğiz.
Toprak çekmeye.
Hı hı, evet.
Hayırdır ne toprağı? Nereye çekiyorsun? Nereden çekiyorsun?
Ama artık kış geldi işte. Kış hazırlığı yapmamız lazım.
Toprağı ne yapacaksın?
Vallahi damı dikeceğiz evin üstüne.
Ha şey, log yapacaksınız.
Hı, tabii tabii.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Yusuf.
Adaşım.
Evet abi.
Köydesin. Günün hep zamanını köyde geçiriyorsun.
Tabii tabii. He. Ya şu an elimizde belli bir iş yoktur işte. Köy işi.
Canım merhaba.
Ayhan.
Adın ne senin?
Hadi oğlum konuş. Ayhan de lan.
Adın ne senin?
Konuşmayacaksın mı?
Bak bak bak, burada konuş ki deden seni gelsin.
Ya şimdi ben senin ses tonuna bakıyorum da.
Evet. Evet.
Sen bize bir türkü söyler misin?
Türkü mü? Olmaz teselli, senden başkası beni anlayamaz. Bıraktın boşluğu dolduramaz. Böyle bir hasrete can dayanamaz. Olmaz teselli, senden başkası beni anlayamaz. Bıraktın boşluğu dolduramaz. Böyle bir hasrete can dayanamaz. Ağla yüreğim, ağla, ağla, ağla. Ağla yüreğim, ağla, ağla. Sevdamıza. Bu kadar.
Yüreğine sağlık, teşekkür ediyorum. Merhabalar, şimdi biz sohbet ederken burada durdunuz.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Orhan İspir.
Orhan.
İspir.
Biraz önce de Ferdi Tayfur'la tanıştık.
<laughs> Evet.
Güzel de bir Ferdi Tayfur türküsü patlattı bize.
Evet. Bizim köyün Ferdi'si o.
Şimdi sen de köyün Orhan'ıymışsın.
Öyledir.
Öyle mi?
He, Orhan iyi.
Köyün Orhan'ı sensin. Neyi söyleyeceksin bize? Hatasız kul olmaz.
O.
Onu mu?
Yok, şarkı bilmiyorum ya.
Zaten ben şarkı istemeyecektim, türkü.
Maalesef. Türkiye'de maalesef.
Ne biliyorsun abi?
Valla çalışıyoruz biz.
Sen şimdi nereden geliyorsun?
Ben şu anda hayvan gübresi doldurdum, götürdüm, bahçeye döktüm.
Şimdi bu nakliyat arabası ama şu an kendi işini yapıyorsun.
Evet. Şu an pazar olduğu için kendi işimi yapıyorum.
Hafta içi de gidip
Çarşıda nakliyat makliyat işi.
her gün gidiyor musun işe peki?
Köyden gidiyorum ha, her gün.
Hayır, köyden gidiyorsun da işe. İşe gittiğin zaman işe gidebiliyor musun?
Her gün köyden nakliyat yapıyorum.
Sen yalnızca köyden şehire.
Ha, köyden şehre, şehirden rast gelse yapıyorum.
Fark etmiyor diyorsun. Yolcu programını biliyor musun?
Fark etmiyor. Biliyorum yani bu akşam yine izledik.
Peki bir şey söylüyor musun yolcu izleyicilerine?
Yolcu programı çok güzel.
Beğeniyorsun.
Beğeniyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum, sağ olun.
Ha, sağ ol.
Aleykümselam, hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar, merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Şevket Çat, Çemberlitaş köyündenim. Hoş geldiniz.
Şevket abi nereye gidiyorsun?
Vallahi böyle geziyoruz.
Tamam da nereye? Eşeğe bindin.
Bağa doğru gideceğiz.
Eşeğe bindiğin zamanlar hiç türkü söyler misin? Eşeği saldım çayıra, otlaya karnın doyura.
Vallahi türkü bilemiyorum ya.
Ne biliyorsun?
Hiçbir şey bilmiyoruz.
Peki Şevket abi, sen köyde ne yapıyorsun?
Efendim abi. Ben kıraathaneciyim.
Köyün kıraathanesi var mı?
Kahveciyim. Evet.
İşler nasıl?
İşler şu an sezon pek iyi açılmamış da iyi çok şükür.
Kaç yıldır işletiyorsun peki?
5 yıl oldu herhalde.
Bu eşek şimdi düşürmez, atmaz değil mi?
Düşmez. İstersen bir bindireyim ben seni.
Deneyelim. Ya ben oho çok çılgın binerim.
Korkma ya.
Yok abi korkma değil bak atlayayım.
Yusuf Bey, kayıta gelsin, siz gidin oradan gelin ben sizi.
Her zaman bindiğin yere.
Şimdi buna vurunca gidecek mi karnına? Da karnını bulamadım ki ben bunun.
Hadi bakalım.
Veysel.
Sür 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 sür.
Şu.
Dönüp geliyorum Veysel.
Dönebilecek misin?
Oğlum durmuyor ki.
Durmaz o artık. Ço ço de o durur.
Bu tarafa dön. Bu tarafa vur. Vur ki vur vur.
Sol yap, sol yap, sol yap. Sol yap.
Suratına vur.
Ha bu yanı çek.
Oğlum huysuzlaşıp beni atmasın.
Atmaz korkma.
De. Aa bir amcam geliyor, onunla bir yarış yapalım. Gel.
Ne kadar çok eşeği var.
Sakal amca.
Şimdi ben acem olduğum için ben gidemeyeceğim, amcamı bekleyeyim buraya en iyisi.
Hı hı.
Gel Veysel. Salla lan. Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Amcacım merhabalar.
Merhaba.
Geleceğim de yanına gelemiyor.
He?
Dur amcamın yanına gideyim.
Buyurun gelin.
De.
Dur ben çevireyim işte.
Sen dur, sen dur amca.
Tamam.
Dur o gelsin. Sen gelemiyorsun ya.
Ben geleyim de.
Gel.
Dur ulan.
<laughs> Şöyle duvara yapıştırsam mı?
Abi eşeğin adı işte. De. Gel Veysel gel.
Ben dur ben yanaşayım.
Amca sen bana yanaş biraz. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Amcacığım seni tanıyabilir miyiz?
Tanı sorarsa tanı diyeceksin.
Evet, isminiz?
Ahmet.
Ahmet amca nereden geliyorsun?
Ben tarlada geliyorum.
Tarladan geliyorsun.
Evet.
Bunlar ne oluyor şimdi?
Bu Türk otu. Türk bu.
Ne yapacaksın bunları?
Bunu devre vereceğim.
Davara vereceksin.
He.
Peki bu yaşta zor olmuyor mu tarlaya gitmek?
La valla zor, zor ne yapar işte. <laughs> Niyetliyiz tabii ya.
Niyetli misin? Peki tarlaya gidiyorsun bir de.
He işte ne yapar işte.
Zor oluyor mu bu yaşta?
La zor oluyor ki oluyor işte. Ne yapak?
O.
Şimdi amcacığım ben bir ralli firması var. Ralli firması, yarış firması. Arabamla birlikte oradan geldim. Sizin arabayı da gördük. Gerçi yüksek model ama seninle yarış yapacağız.
Sen bilirsin nasıl diyorsa öyle yapar.
Yapalım mı yarış?
He.
Yalnız bedava olmaz. Boş yok.
Ha.
Tabii.
Nasıl olacak? Sen bilirsin.
Şimdi cebinde para var mı?
Oo, dolu.
Dolu. Bize fazla lazım değil, az lazım.
<laughs>
Şimdi 20'şer kağıt verip seninle yarışacağız amca.
Sen bilirsin.
Var mı 20 milyon?
Var.
Tamam, 20 milyon. Kim geçerse alacak 20 milyonu.
He. He. O.
Tabii.
<laughs>
Ver 20 milyon ver amca.
Yok. Olur mu ya?
Ya 20 milyon versene amca. Niye?
Verirsin sen götüreceksin. <laughs>
Ya yok, kazanırsam. Kameraman Veysel'e vereceğiz. 20 de ben vereceğim. Yarışı hangimiz kazanırsak.
Kim kazanırsa olacak.
No.
Yok musun yarışmaya? Bak senin arabanın modeli benimkinden yüksek.
Yüksek ama ben bunu süremem. Sonra düşersem başımıza bağlamalı olur. <laughs>
Peki amcacığım.
He?
Hemen size şunu da sorayım. Atın ismi var mı?
Ha?
Ne atın ismi?
Adı ismi işte şey Kümet.
Kümeyt?
Ha, Kümet.
Ne demek adı? Anlamı ne?
Kümet yani rengi öyle kara şey. Kümet diyorlar. Yani bu cisne kümet diyorlar.
Peki amcacığım, teşekkür ediyorum. Yolun açık olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol, sen de sağ ol. Senden de.
Siz eksik olmasın. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.
20'yi de vermedin bize.
<laughs> O kadar ben verirsen sonra bize kızarlar.
<laughs> Ben kim kızar?
<laughs> Evde belki kızarlar.
Peki amcacığım, sağ ol. Kayıtlı kayıtlı.
Ulan ver şu eşeğe de gitsin.
Ya şunu bir... Veysel. Şundan bir kurtulayım da. Abi şimdi aşağı atmasın bizi bu. Bunu bir durdur da.
Tamam mı?
Senden önce geldim amca. Kaybettin, 20 gel.
He?
20 gel, 20 kaybettin.
Ha?
Yarışmayı kaybettin.
No, olmaz o.
Ya nasıl olmaz?
Bağışla, sen de bunu bağışla.
Ya olmaz, ben peşin tinkocuyum. Al gülüm ver gülümcüyüm ben.
Hadi bağışla.
20 milyon alayım amca.
Oh.
Atı alalım o zaman.
Yarışa girmedi ki.
Olur mu? Girdik canım, kaybettik biz hepsini bak.
Yok, yok. O şu düze gidelim, yarışa girek. Hı?
20 milyonumu ver, 40 milyonuna yarışalım orada da.
<laughs> Yok.
Olmaz mı? Peki, teşekkürler.
Sağ ol.
Abi merhabalar. Biz yolu böyle kapattık, istila ettik.
Ne yapayım?
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Beni
Tanışıyoruz biz ama yani izleyicilerimiz.
ben TFO'da çalışıyorum. Sahada geziyoruz işte.
Şu an siz Türkiye Petrolleri'nde çalışan görevlisiniz.
He, görevli. Şu anda görevliyiz.
Nereden geliyorsunuz?
Çemberlitaş sahası dediğimiz petrol sahasını kontrol ediyoruz.
Kontrol mü ediyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Nasıl bir kontrol?
İşte çalışmayan kuyular varsa, petrol vermeyen kuyular varsa, arıza varsa, teknik arızalar varsa onları kontrol ediyoruz.
Gerekli ekipmanları getirip tamirlerini, bakımlarını yapıyoruz bu arada.
Ya gelmişken bize bir kıyak yap. Bir şey litre mi diyelim, bize petrol ver de götürelim ya.
Bir işine yaramaz ki.
<laughs> Veysel dedi rica et dedi, ben utanıyorum söyleyemiyorum, ben de bir söyleyeyim dedim.
<laughs> Bir işine yaramaz. Tamam. <laughs>
Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben nedir? Ben de Türkiye Petrollerinde şoförlük yapıyorum. Beraber aynı işi yapıyoruz. Sahayı dolaşıp.
Kontrol ediyorsun.
Herhangi bir arıza var mı yok mu?
Sağ yerinde mi değil mi?
Şu an yerinde herhangi bir şey yok. Yani bir eksik yok.
Sağlam.
Güzel gidiyor.
Her şey iyi. Bu program biliyor musunuz?
Her şeyi biliyoruz, izliyoruz. Güzel.
İzleyicilere bir şey söylüyor musun?
Vallahi hepsinin Ramazanları hayırlı uğurlu olsun. Nice Ramazanlara.
Peki, teşekkür ediyorum.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hadi yolunuz açık olsun.